Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 Ocak 2022. 4 gün sonra yeni zamlı maaşlar alınacak. Ya 4 gün sonra ya 5 gün sonra, bu kurumdan kuruma değişiyor bildiğiniz gibi ama 14 ya da 15'inde hem memur hem işçi zamlı maaşlarını alacak. Tabii ki işçiler Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşlardan bahsediyoruz. Mart ayında zam alacak işçi arkadaşlar henüz daha zamlı maaş almayacaklar. Sizler arkadaşlar Mart ayını bekleyeceksiniz ama beklemenize değecek çünkü Ocak ve Şubat aylarında %10 civarı bile zam, maaş zammı ortaya çıksa, yani enflasyon ortaya çıksa sizlerin zammı olarak maaşınız %40 civarı artacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zamlı Ocak 2022 işçi memur maaşları nasıl hesaplanacak? 14 ila 15 Ocak'ta yatacak olan işçi ve memur öğretmen maaşlarının hesaplanması nasıl yapılacak? Kamuda Ocak ayında zam alacak işlerin, çalışan arkadaşların yani maaşlarına 1 Ocak 2022 tarihinde geçerli olmak üzere %20,47 enflasyon farkı artı %5 de TİS'ten dolayı zam olarak toplamda %25,47 zam yapılacaktır. 15 Ocak'ta yatacak maaşın 15-12 ile 1-1-2022 tarihleri arası eski YMY'den 1-1-2022 ile 14-1-2022 tarihleri arası %25,47 zamlı olarak hesaplanacaktır. Sosyal yardım, hizmet primi, yemek yardımı, meslek risk tazminatı, iş sağlığı yardımı vesaire 17 günlük zamsız, 14 günlük ise zamlı olarak hesaplanacaktır. Kısaca maaşın 17 günlük kısmı zamsız, 14 günlük kısmı ise zamlı olarak hesaplanacaktır. KHK'lı arkadaşlar hizmet zammını Nisan ayına kadar brüt 21 TL, Nisan ayından itibaren ise brüt 28 TL olarak alacaklardır. Maaşın tamamı %15 vergi dilimine göre hesaplanacaktır. Not: Vergi indirimi AGİ'nin kaldırılması resmi gazetede yayınlandı ama GİB tarafından vergi indiriminin nasıl uygulanacağı konusunda taslak üzerinde çalışmalar devam etmektedir. Çıkan ilk taslaktaki bazı yanlışlar düzeltilip gerekli eklemeler de yapıldıktan sonra taslak tekrardan 7 Ocak'ta kamuoyuna duyurulmuş olup halen resmi gazetede yayınlanmamıştır. Taslak resmi gazetede yayınlanmadığı için bütün kurumlarda 15 Ocak'ta yatacak olan maaşların nasıl hesaplanacağı konusunda tereddütler bulunmakta ve bu nedenle maaş hesaplama programları üzerindeki çalışmalar devam etmektedir. 15 Ocak'ta yatacak maaşın 17 günlük kısmında AGİ verilip 1-14 Ocak arasındaki maaş ise vergi indirimli olarak hesaplanabilir. Şu an için bir netlik yoktur. Ayrıca bu ay arkadaşlar <clears throat> daha önce de videolarda bahsetmiştik. İki ayrı maaş bodrosu çıkacaktır. Bir bodro 1-14 Ocak arası olacaktır. Diğer bodro ise 15 Aralık 31 Aralık arası eski bodro olacaktır. Ayrıca tediye ödemeleri de şu an için biz bu videoyu 10 Ocak 2022 tarihinde yapıyoruz. Şu an tediye ödeme tarihleri belli değil.
Resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanmadığı için tediye ödeme tarihleri şu ana kadar belli olmadığı için, şu an tediye hangi gün ödeneceği belli olmadığı için de 3. ayrı tediye bordronuzda çıkmayacak arkadaşlar. Bu maaşa kadar muhtemelen yetişmez. Tediye ne zaman ödenir? Bu ay tediyeler de alınacak. Muhtemelen ay sonunda olacak gibi görünüyor. Genelde öyle oluyor. Genelde ay sonlarına doğru tediyeler ödeniyor. Bilginiz olsun. Evet. Dolu dolu bir video olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirim zilini açın. Kendinize yatırımı yapın diyorum arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasındayım şu an. Bakın iş ilanlarını girmeye devam ediyoruz biz web siteye. Ayrıca bu iş ilanlarını telefonunuza, tabletinize ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza indirmeniz önerilir. İndirebilirsiniz. Videonun altına linki var. 15-20 MB bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz arkadaşlar. İndirin. Ücretsiz olarak cep telefonunuza iş ilanlarını bildirim atalım. Bakın Bayburt Üniversitesi 2022 yılı hem güvenlik personeli hem temizlik görevlisi alımı var. İlan aktif güncel, başvuru yapabilirsiniz. Yine kamu kurumuna müfettiş yardımcısı alımı var. Başvuru yapabilirsiniz. Yine A101 markete 2022 yılı işçi ve personel alımı başvuru linki açıldı. Başvuru yapabilirsiniz. 4253 TL yani asgari ücret maaş artı prim var bu Şok'ta, BİM'de, A101'de arkadaşlar eğer çalışıyorsanız. Oranın çalışma sistemi böyle. Başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki iş ilanları linklerini ekledik. Oralardan bu ilanlara ulaşabilirsiniz ya da tarayıcınıza Memurlar Haber yazıp direkt bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Yine farklı bir ilan Ziraat Bankası'nın geldi. Hemen 2022 yılı ilanı geldi. Tam 480 kişi işe alıyor arkadaşlar Ziraat Bankası. Tekrar söylüyorum. 480 kişi Türkiye geneli. Müfettiş yardımcısı, servis görevlisi ve banka görevlisi alım var. 3 ayrı ilan. 480 kişi alıyor. Tekrar söylüyorum. Başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki kamu personeller linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine büyük bir ilan. Bunun videosu kanalda var ama burada da tekrardan belirtelim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 4175 personel alıyor arkadaşlar. Farklı farklı branşlardadır bu. İçinde ASTEP de var. Yurt memur alımı var. Bir sürü ilan var bunun içinde. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz yine. Devlet Hastanesi'ne personel alımları devam ediyor. KPSS 2021 ve 2 tercih sonuçları açıklandı arkadaşlar. Videonun altındaki KPSS linkinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz ve sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. KPSS 55 puanla 25 personel alımı var. Yine farklı bir kamu kurumu. KPSS 2021 2 tercih sonuçlarını ben hiç duymadım, tüh kaçırdım demeyin. Derseniz üzülürüz. Ne yapacaksınız? Kaçırmamak için hemen alttan Android uygulamamızı telefonunuza kuracaksınız arkadaşlar. Böylelikle hem bu tercih sonuçları hem ilanlar hiçbirini kaçırmazsınız.
Yine belediyeye zabıta ve itfaiye alımları var. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Mehmet Bey Üniversitesi hem güvenlik hem temizlik personel alımı yapıyor. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne 407 kişilik, bu da iyi bir ilan. Personel alımı var. İlan aktif güncel. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Yine videonun altında yurt dışı iş ilanları linkinden ulaşabilirsiniz. Bu ilan Almanya'ya personel alımları var arkadaşlar. İstanbul Eyüp Sultan Belediyesi 2022 yılı iş ilanları başladı. Başvurular aktif güncel, başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki İşkur TYP iş ilanları linkinden de bu ilana ulaşabilirsiniz. Türkiye genelinde 27 şehirde bekçi alımları var. Bilginiz olsun. Türk Hava Yolları'nda çok sayıda personel alımı linki var. Onu da ekledik. İşkur iş ilanları kısmından ulaşabilirsiniz. İlanlar bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla iş ilanı için Android uygulamamızı indir ya da kanala abone ol ya da tarayıcına memurlarhaber.com yaz, web sitemizi incele. Daha ne yapalım arkadaşlar? Bir videoda onlarca iş ilanı sizlere sunduk ve 15 Ocak işçi maaşlarını da sizlere sunduk. Hayırlısı olsun. Kanala abone olmak kendinize fayda sağlar. Abone olup bildirim zilini açın. Bu tarz videoların hiçbirini kaçırmayın diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.